We're gonna need more barbarians.
Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi inşaatçı üstündeyiz. Artık 4. binanın sonuna doğru yaklaştık. Hades'te yavaş yavaş ilerliyoruz. İnşaatçımız iksir deposunu yükseltmekle meşgul. Gördüğünüz gibi iksirim full. Altınım da 228.000. Devim de 6 saat sonra 8 olacak. Dev 8 olduktan sonra direkt okçuyu 8'e verip inşaatçı çıkar çıkmaz da toplardan birini yükseltmeye vereceğim. Zaten toplam 3-4 savunma falan kaldı yükseltmem gereken. Duvarları henüz daha yükseltmedim. Ama hemen kısaca oraya geçeyim. İşin aslı arkadaşlar, bu videoyu çekmemin sebebi tekrardan bilgilendirme videosu ve enteresan bir video olacağına dair hiç şüpheniz olmasın. Bu videoyu enteresan kılan şeyi hemen göstereyim size. Şöyle yerel sıralamaya tıklıyoruz ve şu anda dünyanın birinci sırasında oturan 123 level bir Çinli arkadaşımız var. 5796 kupa. Gördüğünüz gibi ikinci sırada olan arkadaş 4315 kupa arkadaşlar. Resmen farkı zirveye taşımış. Tabi enteresan olan bu da değil. Hemen şöyle köyü bir ziyaret ediyorum. Gördüğünüz gibi şaka gibi bir hesap. İkinci seviye bir inşaatçı üssüne sahip. Köyde sadece top var. İşte o bir tane ordu kampı, iksir deposu, altın deposu, laboratuvar ve bir tane de kışlası var. Gördüğünüz gibi köyde başka hiçbir şey yok. Ve bu arkadaş dünyanın birinci sırasında duruyor şu anda. Gerçekten ilk gördüğümüzde biz de çok şaşırmıştık. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Az buz değil arkadaşlar. 4300, 5300, 1400 küsür fark var şu anda ikinci ile arasında. Böyle bir hesap yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bunun kadar olmasa da sıralamaya girebilecek miyiz? Bu taktiği ben de uygulayacağım. Sizler de uygulayabilirsiniz. Eğer yan bir köyünüz varsa ve gemiye henüz tıklamamışsanız böyle bir şeyi deneyebilirsiniz.
Hemen arkadaşlar bu köyün asıl hesabına da bir göz atmak istiyorum. Çünkü dikkatinizi çekecek bir husus daha var orada. Burada kupa kasmamış 788 kupada, fakat gördüğünüz gibi savunmasız bir köy. Sadece topu var. Hero'ları 22-22, 15 Warden'ı var. Hemen bakalım bir kaç savaş yıldızı var. 89 savaş yıldızı var. Yani bu köye sahip olup da bu kadar az savaş yıldızı gerçekten enteresan. Sadece şu anda inşaatçı üssüyle ilgileniyor. Ama gördüğünüz gibi hesap müthiş. Hem inşaatçı üssü olarak hem de normal köy üssü olarak. Yani köy muntazam bir köy. Madencisi 4, tazı 3, balon 6, işte Valkyrie 2, Ejder 2. Yani büyülerde 5, 6, öfke 5. Bu hesabın normalde normal bir yere alıp kassa şu anda 2000-3000 savaş yıldızı çok rahat olabilirdi arkadaşlar. Gerçekten enteresan bir hesap. Hemen şöyle oyuncunun klanına tıklıyorum. Tabii ki de Çinli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda klanın birinci sırasında duran arkadaş 469 level. O da bir Çinli. Gerçekten enteresan bir klan. Köy binası 11 şu anda. Bazı savunmalar bakıyorum. Full köy binası 11 bir hesap. Hemen bunun da savaş yıldızına bakıyorum. İşte normalde diğer hesabında olması gereken savaş yıldızı aslında bu. Yani bu seviyelerde olması gerekiyor. 2742. Gerçekten müthiş. Savaş yıldızı ve laboratuvarı tamamen full. Sadece güncelleme sonrası gelen dondurma büyüsü, buz büyüsü sadece 5. seviye, büyük ihtimal onu yükseltiyor. En yüksek çıktığı kupa 5127 şu anda Titan 2 liginde. Gerçekten müthiş bir hesap. 469 level. Enteresan bir klan. Şöyle tekrardan bir bakayım. Klan genel olarak troll diye tahmin ediyorum. Bazı hesaplar gördüğünüz gibi Cehennem Kulesi var.
Evet arkadaşlar, videoyu daha yüklemeden enteresan bir olay daha oldu. Hemen şöyle göstereyim size. Bakıyoruz. Şu anda sıralamada kayboldu arkadaşlar. Hesap şu anda yok. Büyük ihtimal ban yedi. Birinci sıradaki 4315'te yine bir Çinli. Ama o gördüğünüz gibi bu normal bir hesap. Az önceki hemen hesabı videodan bir durdurup bakacağım. Hangi klandaydı? Şöyle hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, klanı buldum şu anda. Videoyu durdurup videodan izleyerek klanı buldum. Oyuncu 788 kupadaydı. Gördüğünüz gibi aynı klandayız. 469 level olan arkadaş duruyor. Savaş kazanma serisi de bu arada 26'ymış klanın. 12. seviye bir klan. Gerçekten enteresan bir video oldu. Video esnasında adam ban yedi diyebiliriz. Şu anda köy yok. Şöyle siz de inceleyebilirsiniz. 800'e bakalım. 755 olana bakalım. 760 olana bakalım. Bu muydu? Yok, normal 22-22 idi o. Gördüğünüz gibi ban yedi arkadaşlar. Video esnasında ban yedi. Gerçekten enteresan bir video oldu. Videoyu çekerken adamı gösterdik. Video çektikten sonra tekrardan köye baktığımda o köy artık sıralamada değildi. Enteresan bir klandı ama gördüğünüz gibi siz de izlediğiniz zaten köy ban yedi. Klan etiketini zaten görebilirsiniz. Şöyle yazayım ben hatta. Kare puk yok. Bir dakika hemen bakıyorum. Kare 9 puk PC 9'muş. Pardon, PCP 9.
Gördüğünüz gibi Çinli klan zaten direkt çıkıyor. Tıkladığınız sayfa 469 level olan elemanı görüyorsunuz. Siz de inceleyebilirsiniz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle farklı videolar denk geldikçe sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.